Ben Mustafa Bak, Cumhuriyet Halk Partisi Akçaabat İlçe Başkanı. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Keyifler nasıl?
İdare ediyoruz.
İşler nasıl?
Gülüyor muyuz? Üzülüyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Üzülüyoruz, gülmüyoruz.
O zaman bir müjde vereyim.
Gülmüyoruz değil mi?
Evet, neymiş?
Program hazır. Geliyoruz. iki bin üç yüz madde dokuz ana başlık. dört yüz on sekiz milyar doların en kötü ihtimali yüzde yirmisini kasaya koysak koyacağız ilk altı ay içerisinde seksen milyar dolar yapar. Paranın büyüklüğünü söyleyeyim. on bir vilayetin toptan imarı için harcanacak para yüz dört milyar dolar. Ne büyük bir para. Hepimizin parası o. Alacağız, kasaya koyacağız. Herkes de payına düşeni alacak. Başta esnaf olmak üzere. Bu bizim elimizde. Patron sizsiniz diyoruz. Az kaldı.
İnşallah.
Sandıkta hep beraber inşallah diyoruz. Güzel günler göreceğiz. Sahadayız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm Trabzon ili ve ilçe örgütleriyle beraber görevlendirme yapılan alanlarda aday adaylar olarak çalışıyoruz. Vatandaşımız değişim talebini sokakta, sahada görüyoruz. Esnafımız işsizlikten yanında çok fazla sıkıntılı, problemli. İnsanlar artık yorulmuş. Biz de onlara bir ışık olarak diyoruz ki biz ittifak olarak ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak artık çözümümüz hazır, reçetemiz hazır. Yetki istiyoruz. Patron sizsiniz diyoruz. Gereğini yapacağına hem Türkiye'de hem Trabzon'da canı gönülden inanıyoruz. Ee, vatandaş Ramazan vesilesiyle ticaret yapmak istiyor. İşsizlik çok fazla. Vatandaş almak istiyor, esnaf satmak istiyor. İkisinde de para yok. Ee, bir çözüm karamsarlık içerisinde ama her şeye rağmen diyoruz ki bahar gelecek ve on dört on üç Mayıs akşam on dört Mayıs günü iki seçimi de alacağız. Tüm Türkiye çünkü daha iyisini hak ediyor. Devletimiz ve milletimiz hak ediyor. Trabzon'da daha iyisini hak ediyor. Sorunları çözeceğimize inanıyoruz.